Deprem bölgesinde incelemelerde bulunan İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in çadır kentte ziyaret ettiği çadırları çok beğenip çadır değil saray diye övmesinin ardından Ankara'da ummalı bir hazırlık başladı. İlk olarak İçişleri Bakanlığı'nın çadıra taşınmasının ardından diğer bakanlıkların ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çadıra taşınması da gündemde.
Koskocaman sarayda oturuyorsunuz, hiç gel dediğiniz yok.
Deprem bölgesinde incelemelerde bulunan İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin'in depremzedelerin kaldıkları Kızılay çadırlarını çok beğenmesi ve çadır değil saray diye övmesinin ardından İçişleri Bakanlığı'nın dev bir iftar çadırına taşınması kararlaştırıldı. İçişleri Bakanlığı sarayı olarak anılacak çadırdan verim alınması halinde diğer bakanlıkların da büyüklüklerine uygun iftar çadırlarına taşınması bekleniyor. Projenin son ayağınınsa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin dev bir çadıra taşınması olacağı haberleri gelirken Türkiye Büyük Millet Meclisi için yurt dışındaki sirk çadırlarını incelemek üzere bir heyetin yola çıktığı da öğrenildi.